Okeydir. Var mı başka soru?
Ya, ya başka sorum yok da sadece bir şey söyleyeceğim.
Yes.
Ee, bu akşam beklerken saat böyle on civarlarındaydı. Benim bir tane kız arkadaşım sevgilisiyle arası bozuktu. Tam bitirdiler. Ona şey dedim ya limon at dedim. Bak limon atsan kesin sana geri döner dedim. Ya limon ne alaka dedi. Sen yap dedim. Limon attı. Çocuk onu yarım saat sonra aradı, barıştılar falan. Çocuk limonla alaka.
Allah Allah oğlum. Artık limon ilişkileri bile barıştırıyor, düzeltiyor lan. Bu nasıl bir mantık? Çocuk ağır elraenci demek.
Evet, bayağı hem de.
Vay kardeşim benim be.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani
Abi düşünsene bak böyle böyle iki yüz yıl sonra bu böyle gelenek hâline gelmiş. Sebebini bilmiyorlar. Hani nazar boncuğu gibi anladın mı?
Öyle mi? Kız istemeye bir kilo limonla falan gidiyorlar böyle.
Sebebini bilmeden gelenek olmuş. Heh, limonla gidiyorlar falan böyle.
Limon götürüyor millet. Kıçı kırık bir yayında bir tane kıçı kırık bir adam limon atın demiş. Ama olaya bak hani böyle dibini araştıralım, bir anlamlı bir şey vardır diye baksalar bir bok yok altında. Çok kötü yani ama olsun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum ben. Rica ederim. İyi akşamlar herkese.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Abi aslında baktığında geleneklerin çıkış noktası da o değil mi zaten? Böyle sürekli düzenli yapılan şeylerin.
Ya baktığın zaman öyle yani, bu gelenek olmaz da ama ciddi anlamda şunu fark ediyorum ben.
Temelde çok anlamlı olmuyorlar, evet.
Benimle alakası olmayan, beni bilmeyen, yani hayatta Twitch'i bile duymamış adamlar bile e, ya da kızlar bile limonla ilgili bir mevzulara dahil oluyorlar. O çok ilginç. Değişik bir yayılma durumu oluşmuş. Enteresan. Ne limonmuş ya.